Sizin bu büyük coşkunuz bizim 7 Haziran'da ortaya koyacağımız zaferin en güzel göstergesi. İnşallah hep birlikte el ele çok güzel bir sonucu elde etmiş olacağız. Tabii Sinop'umuz bugüne kadar çok güzel hizmetler aldı hükümetimizden. Çok büyük işler yapıldı, çok iyi işler yapıldı. Ancak bir elin sesi var, bir elin nesi var, iki elin sesi var diyorlar. İnşallah iki elle bir ses vereceğiz mecliste. Sinop'un sesini iki elle daha güçlü bir şekilde mecliste duyuracağız. Bunun için 7 Haziran'a kadar Cengiz Başkanımızla beraber ikimiz de bu davanın köklerinden, bu teşkilatın köklerinden geliyoruz. İkimiz de teşkilattan geliyoruz. İkimiz de sokaktan geliyoruz. Sizin içinizden geliyoruz. İnşallah gece demeden, gündüz demeden birlikte çalışacağız ve birlikte başaracağız demiştik. Birlikte çalışacağız ve birlikte başaracağız. Kadın kollarımızla, kadın kolları başkanımız burada. İlçe başkanlarımızla, bugün aramızda Boyabat, Ayancık, Durağan belediye başkanlarımız var. Belediye başkanlarımızla, il genel meclis üyelerimizle hep birlikte büyük bir zafere imza atacağız inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Şimdiden yolunuz, bahtınız açık olsun.